Too lost with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas.
Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu fiziksel büyüklükler bazen birden fazla birim sistemiyle ifade edilebilir diyor. Buna göre birimlerinden hangileri basınç birimi olarak kullanılabilir? 1. Santimetre civa. Arkadaşlar Toricelli deneyini hatırlarsak 76 santimetre civalık bir açık hava basıncının olduğunu, bunun da bir atmosfere eşit olduğunu ifade ediyoruz. Ondan dolayı kullanılır. Pascal. Zaten arkadaşlar SI birim sisteminde basıncın birimini Pascal olarak ifade edeceğiz. Newton bölü metrekare şeklinde. Bu da doğru. 3 bar. Mesela araba lastiklerini düşünün arkadaşlar. 3 bar, 5 bar, 2 bar gibi barlarda bir gaz basıncı içerisine basıyoruz. Ondan dolayı da gaz basınçlarında bar kullanılıyor. Newton. Newton kuvvet birimidir arkadaşlar. Basınç birimi değildir. Ondan dolayı 1, 2, 3 şeklinde cevap D seçeneği olmalı. Şekildeki kesik koni biçimindeki cismin yere uyguladığı basınç P, basınç kuvveti F'tir. Cisim ters çevrildiğinde P ve F nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar katılarda basınç ağırlığı bölü yüzey alan şeklinde bulunur. Kabı ters çevirdiğimizde ağırlığı değişmeden yüzey alan arttığı için basıncı azalır. O zaman basıncımız azalacak. Basınç kuvvetine baktığımda katılarda basınç kuvveti cisimlerin ağırlıklarına eşit, yani yüzey alana bağlı değil. O halde yüzeye uygulanan kuvvetlerin toplamı ağırlığına eşit olduğu için ters çevirdiğimizde yine bu kuvvetlerin toplamı ağırlığı kadar olduğundan dolayı basınç kuvveti değişmeyecek ve ikisini sağlayan cevap C seçeneği doğru olacak. KLM cisimlerinin ağırlıkları sırasıyla G2G, 3G, KLM cisimlerinin bulundukları yüzeye uyguladıkları basınçlar PKP ile PM'dir. Buna göre PKP ile PM arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar hepsinin ağırlığı belirtilmiş. Yani G, 2G, 3G şeklinde ve katı cisimlerin yere yaptıkları basınçlar ağırlıkları bölü yüzey alan şeklinde bulunur. Yani G bölü S yardımıyla bulunacak. O halde her birisi için tek tek bunları yazıyorum. PK, PL, PM dediğimizde birincisi için ağırlığı G kadar, yüzey alanımız S. İkincisi ağırlığı 2G kadar, yüzey alanımız 2S. Üçüncüsü ağırlığı 3G kadar, yüzey alanımız da S kadar. O halde birincisinin basıncına P dersek, ikincisinin basıncı P, üçüncüsünün basıncı 3P olmuş olur. Demek ki M'nin basıncı en büyük, K ve L'nin basınçları da birbirlerine eşit olduğundan dolayı M büyük K L eşit, yani cevap B seçeneği olmalı.
Ağırlıkları eşit olan şekildeki KLM cisimlerin yatay zemine uyguladıkları basınç kuvvetlerinin büyüklükleri sırasıyla FK, FL, FM'dir. Buna göre FK, FL, FM arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar, katılarda basınç kuvvetleri cisimlerin ağırlıklarına eşit olmuş oluyor yatay zemin üzerindeyken. Cisimlerin ağırlıkları metinde eşit olarak verilmiş. O halde hepsinin ağırlığına G dediğimizde basınç kuvvetleri de bu G'lere eşit olmuş olacak. Yani FK eşittir, FL eşittir, FM o da ağırlığına eşit olmuş oluyor. O halde hepsinin büyüklüğü ağırlığı kadar olduğu için cevabımız A seçeneği doğrudur. Dikdörtgenler prizması şeklindeki türdeş X cisminin şekil 1'deki zemine yaptığı basınç Px'tir. Prizma D1 ve D2 doğrultusunda kesilip şekil 2'deki gibi ayrıldığında YZT parçalarının zemine yaptığı basınçlar sırasıyla PY, PZ, PT oluyor. Buna göre bu basınçlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar, katı cisimlerde cismin ağırlığı yüzey alanıyla aynı oranda değişirse basınç değişmez. Eğer farklı oranlarda değişirse ağırlıkla yüzey alan basıncı artar veya azalır. Bakın burada birinci durumdan ikinci duruma getirdiğimizde düzgün bir parçamız var burada. Bakın yine bunu düzgün parçaya ayıracak şekilde Y parçasında denk getirmişiz. O zaman bakın bir küp şekeri düşünelim şimdi. Bir küp şekerin yanına bir küp şeker daha eklediğimizde ağırlığı iki katına çıkmış oluyor. Yüzey alan da iki katına çıktığı için basıncı değişmez. Yani X'in basıncı ile başlangıçtaki basınç ile Y'nin yani sol parçanın düzgün kesilen parçanın basıncı aynıdır. Yani Px eşittir Py diyeceğiz. Gelelim şimdi Z cismine baktığımızda arkadaşlar, nasıl ki ince topuklu ayakkabıyı düşündüğünüzde aşağı doğru sivrilen bir yapısı varsa bundan dolayı buradaki basınç artmış olacak. Yani ağırlığıyla yüzey alan aynı oranda değişmiyor bakın. Bu üst tarafa doğru genişleyen bir yapıya sahip olduğu için alt tarafa doğru da daralan bir yapıya sahip olduğundan dolayı burada basınç artar. Burada tam tersi arkadaşlar, yüzey alan büyük bırakılmış ve ağırlığıyla yüzey alan farklı oranda değiştiği için basıncı azalmış diyeceğiz. O halde burada yüzey alan geniş tutuluyor, basıncı başlangıçtan küçük. Burada yüzey alan tabanda daha dar tutulduğu için burada başlangıçtaki basınçtan daha büyük bir basınca sahip oluyor. Z'deki basınç en büyük, T'deki basınç da en küçük bir değeri alacağından dolayı cevabımız Z büyük, X'e eşit, T bunlardan en küçük olduğu için cevabımız E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Kenar uzunluğu A olan homojen bir kısmı kesilip alınmış küp şeklindeki K cismi yatay düzlemdedir. K cisminin 1, 2, 3 yüzeyleri yatay düzlemde olacak şekilde konulduğunda zemine yapılan basınçlar sırasıyla P1, P2, P3 oluyor. Buna göre P1, P2, P3 arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar katı cisimlerde basınç cismin ağırlığı bölü yüzey alan şeklinde bulunur. O halde şekle baktığımızda ağırlığında 1, 2, 3 yüzeylerine konulduğunda herhangi bir değişme olmayacak. Yani cismin ağırlığı sabit kalacak. Yüzey alan ilişkisine bakmış olacağız. Arkadaşlar yüzey alana baktığımızda şimdi cismimiz küp şeklinde olduğu için bakın üst kısmı tabii kesilmiş biraz. Şimdi bu şekli eski haline dönüştürmeye çalışıyorum. Bakın şöyle bir yapısı varken haliyle şimdi 1 ile 1 ile buradaki kıyasladığımızda bir yüzey alanı ile iki yüzey alanına baktığımızda bu yüzey alanların A kare A kare olduğunu gözlemlemiş oluyoruz. O zaman demek ki yüzey alanlar 1 ve 2'de aynı olduğu için basınçları aynı olmuş olacak. Yani P1 basıncı ile P2 basıncı birbirlerine eşit. Üçüncü yüzey alana baktığımızda ise bunlardan yani A kareden daha küçük bir değere sahip. Çünkü bakın şöyle kesilmemiş olsaydı burası komple A kare olacaktı ama burası da kesildiğinden dolayı 3 nolu bölge A kareden daha düşük bir yüzey alana sahip. Yüzey alan azalınca basıncımız arttığı için üçüncü durumdaki basınç daha büyük bir değere sahip olacak. 3 büyük 1 2 eşit şeklinde cevap E seçeneği olmalı. Sorumuz birinci şekilde çanta askısının geniş yapılması, ikinci şekilde karda batmamak için geniş yüzeyli palet kullanılması, üçüncü şekilde kazığın uç kısmının inceltilmesi olaylarından hangilerinde basıncın azaltılması amaçlanmıştır? Arkadaşlar basınç yüzeye uygulanan dik kuvvet bölü yüzey alan olduğu için yüzey alanı artırdığımızda basıncı azaltmaya çalışmış oluyoruz. O zaman birinci şekilde çanta askısının geniş yapılması. Bakın çanta askısı geniş olursa, yüzey alan fazla olursa haliyle çocuğun sırtına uyguladığı basınç da azalmış olur. Bakın çünkü çantanın belli bir ağırlığı var. Yüzey alanı geniş tutarak öğrenciye yaptığı basıncı azaltmaya çalışıyoruz. Burada basıncın azaltılması amaçlanmış. 1, evet. 2. İkinci şekilde karda batmamak için geniş yüzeyli palet kullanılması. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzey alanı artırarak kara daha az batmış oluyor. Çünkü yüzey alan artarsa basınç azalmış olacak. 2'de de böyle bir durum söz konusu. Üçüncü şekilde kazığın uç kısmının inceltilmesi. Bakın kazığın uç kısmını incelttiğimizde toprak zemine daha fazla basınç uyguladığı için, çünkü yüzey alan azalınca basınç artmış oluyor. Daha fazla basınç uyguladığı için toprağa daha fazla girmiş oluyor ve bu şekilde kazıkları biz zemine çakabiliyoruz. Burada basıncın artırılması söz konusu olduğundan dolayı üçüncüsü olmaz ve cevabımız 1 ve 2 D seçeneği doğrudur.
Kesik koni biçimindeki homojen K ve L katı cisimlerinin yatay zemine uyguladıkları basınçlar eşittir. Arkadaşlar katılarda basınç ağırlık bölü yüzey alan şeklinde bulunduğu için birincisinin ağırlığına 2G dersem ikincisinin ağırlığına da G dediğimizde 2G bölü 2S G bölü S olmuş oluyor. Yani basınçlar eşit oldu. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. K cisminin kütlesi L'ninkisinden büyüktür. Arkadaşlar K'nın ağırlığı L'ninkisinden büyük mü? Evet. O halde ağırlığı büyükse yer çekimisi de her ikisi için aynı yerde olduğu için ortak. O zaman kütleleri de arasındaki ilişki ağırlıklar arasındaki ilişkinin aynısı olmuş oluyor. Yani K'nın ağırlığı L'den büyük olduğu için K'nın kütlesi L'den büyüktür ifadesi doğrudur. Çünkü ağırlık mg idi. O halde G'ler aynı olduğu için kütle arasındaki ilişki ağırlıklar arasındaki ilişkinin aynısıdır. 2. Cisimlerin öz kütleleri eşittir. Arkadaşlar kütle M, D eşittir M bölü V'den M, dV şeklinde yazılır. Bakın buradaki cisimlerin boyutlarına baktığımızda S2S, S2S şeklinde hacimlerinin aynı olduğunu görüyoruz. Şimdi hacimleri aynıysa kütleler arasındaki ilişki ile yoğunluklar arasındaki ilişkinin aynı olması gerekiyor. Bakın kütleler arasındaki ilişki K'nın kütlesi L'nin x'den büyük mü? Evet, o zaman K'nın yoğunluğunun da L'den büyük olması gerekiyor. Çünkü aynı hacimde daha büyük bir kütleye sahipse cisim, bu bunun yoğunluğunun büyük olmasından kaynaklanır. O zaman cisimlerin kütleleri eşittir ifadesi yanlıştır. Öz kütleleri eşittir ifadesi yanlıştır. 3. Katılar ters çevrilirse basınç kuvvetleri değişmez. Arkadaşlar katı cisimlerde yatay zemine yapılan basınç kuvveti cisimlerin ağırlıklarına eşit olmuş oluyor. Cisimleri ters çevirdiğimizde ağırlığı değişiyor ama cisimlerin hayır. Yani K 2G iken ters çevirdiğimizde 2G. O zaman basınç kuvveti değişmez. L'nin de aynı şekilde arkadaşlar. Cismi ters çevirdiğimizde basınç kuvveti değişmeyecek. O zaman katılar ters çevrilirse basınç kuvvetleri değişmez ifadesi doğrudur. O halde 1 ve 3 yani cevap C seçeneği olmalı. İçi dolu silindirin bir konumunda zemine yaptığı basınç P1, silindirin içinden düşey doğrultuda düzgün silindirik parça çıkarıldığında parçaların 2 ve 3 konumlarında zemine yaptıkları basınçlar P2, P3 oluyor. Buna göre P1, P2, P3 arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Katı cisimlerin zemine yaptıkları basınçlar ağırlıkları bölü yüzey alanlar şeklinde bulunur. O halde arkadaşlar baktığımızda şu küçük yüzey alana S diyelim. Yine şuradaki kalan kısma 2S diyelim. O zaman başlangıçta 3S kadar bir yüzey alanımız varken 3G ağırlığındaysa S kısmının ağırlığına G, geriye kalan 2S kısmının ağırlığına da 2G dersek birinci parçaya baktığımızda arkadaşlar 3G ve 3S'lik bir yüzey alana sahip. İkinci parçamız G ve S'lik yüzey alana sahip. Üçüncü parçamıza baktığımızda da 2G ve zeminle temas halindeki yüzey alanımız, bakın bu kısmı çıkarıldığı için 2S'lik bir yüzey alana sahip.
Gördüğünüz gibi hepsinin basınçları eşit çıktı arkadaşlar. Neden? Çünkü ağırlıkla yüzey alan aynı oranda değiştiği için basıncında herhangi bir değişme olmadı bakın. Ne oldu? Ağırlığı G kadar, yüzey alanı S kadar azalmış oldu. Yani 3'te 1 oranında bir değişiklik olduğu için haliyle burada ağırlıkla yüzey alan aynı oranda değiştiğinden dolayı burada basınçlar değişmemiş oldu. Yani hepsinin basıncı P1, P2, P3 birbirlerine eşittir. Onun için de cevabımız E seçeneği doğrudur deriz. Özdeş küplerden oluşan düzgün ve türdeş KL cisimlerin şekil 1 ve şekil 2'de yatay düzleme yaptığı basınçlar PK, PL'dir. Buna göre PK bölü PL oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar katıların basıncı yatay zeminde ağırlıkları bölü yüzey alan şeklinde bulunuyor. O halde özdeş küpler dediği için her bir küpün ağırlığına G, yüzey alanına da S diyeceğim. Ve buradan da her iki durumda da K ve L cisimlerin ağırlıkları 2G şeklinde olmuş oluyor. Şimdi K'nın yere yaptığı basıncı ve L'nin yere yaptığı basıncı buluyorum. 2G bölü yüzey alanımız 2S K için. L için de ağırlığımız 2G, yüzey alanımız da S olduğu için birincisinin basıncına P dersem ikincisinin basıncı 2P olur. Oranladığımızda PK bölü PL oranı buradan 1 bölü 2 çıkar ve cevap E seçeneği doğrudur deriz. Şekil 1 ve şekil 2'deki cisimlerin yere yaptıkları basınçlar sırasıyla P1, P2'dir. Özdeş cisimler olduğuna göre P1 bölü P2 oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada cisimler 4 tane özdeş cisim olduğu için ağırlığına 4G diyeceğim. İkinci durumda da zaten 4 tane G ağırlığında cismimiz var. O halde birinci şekil basıncı yazarsam 4 tane G bölü yüzeyle temas halinde olan buraya S diyorum arkadaşlar. Özdeşmiş buradaki parçalarımız. O halde 1S. İkincisine baktığımızda P2 eşittir. Yine 4 tane G ağırlığında cismimiz var. Yüzey alanımızda yüzeyle temas halinde olan alana baktığımızda iki bölgede olduğu için 2S diyeceğim. Birinci basınca 4P dersem ikinci basınç 2P olur. Ve P1'i P2'yi oranladığımızda 4P'yi 2P'yi oranladığımız için cevap 2 çıkar. Yani cevap B seçeneği doğru olur. Eşit yükseklikteki KL cisimlerinin zemine yaptıkları basınçlar eşit basınç kuvvetleri sırasıyla FK, FL'dir. Buna göre FK bölü FL oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar katı cisimlerin zemine yaptıkları basınçlar ağırlıkları bölü yüzey alan şeklinde bulunur. Bakın birincisinin S, ikincisinin 3S olduğu için birincisinin ağırlığına G dediğimizde G bölü S basıncı, ikincisine de o zaman 3G diyeceğiz ve 3G bölü 3S'ten dolayı G bölü S'e eşit olmuş olacak. Yani şu an basınçları eşit dedik.
Basınçlar aynı. Buradan yola çıkarak ağırlıklar arasındaki ilişkiye ulaştım. Çünkü basınç kuvvetleri yatay zemin üzerinde katı cisimler için ağırlıklarına eşit olmuş oluyor. F G'ye eşit. O halde birincisi için konuştuğumuzda K cismi için ağırlığını G olarak bulmuştuk. G diyeceğiz. L cismine baktığımızda ağırlığını 3G olarak bulduğumuz için basınç kuvveti 3G olmuş olacak. L'nin zemine yaptığı basınç kuvveti için. O halde bunları oranlamamız isteniliyor. Buradan oransal olarak 1 bölü 3 oranına ulaşır ve cevap B seçeneği doğrudur deriz.
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then there's